Cevat'ı biliyorsun. Babamın katili. O şerefsiz gözlerimin önünde öldürdü babamı. Madem darbe vuralım diyorsun, ciğerlerini sökelim.
Ben şimdi gideyim şu kara su yılanını halledeyim. Onu cayır cayır yakacağım.
Cevat, nasıl yakacaksın Halil İbrahim?
Bunun babasına vurduğum evin oraya gittim baktım. Orayı yakarsan Şahin Kaya'dan görünür. Görünce de dayanamaz, çıkar gelir.
Cevat Kayatan senin baba evini yakacakmış. Şahin Kaya'dan görünsün diye.
İyi de bizim ev Şahin Kaya'nın tersinde. Siz beni burada bekleyin.
Ne oluyor lan?
Yıllarım bu anı beklemekle geçti Cevat. Kasabanın meydanına asın bunu. İbret-i alem olsun. Babamın katili Cevat şu an bir ağaçta sallanıyor.